Vatanıma, milletime hasret kaldım, hasret kaldım. Anama, babama hasret kaldım, hasret kaldım. Kağıt kalem elimde, kağıt kalem elimde, yazıyorum hasretimi vatanıma, milletime. Özledim o taşı toprağı, yiğit olan kardeşimi. Özledim o vatanımı, özledim o vatanımı. Gurbet o kadar zor ki, gurbet o kadar zor ki, yiğit olsan bile boynun kıldan ince ki. Vatanımı özledim, anamı babamı özledim, toprağımı özledim. Ben vatanımı özledim. Gurbet o kadar acı ki, sanki dar ağacındayım. Gözüm yolda, gönlüm orada, vatanımı özledim. Gözüm orada, gönlüm orada, vatanımı özledim. Yüreğim, yüreğim kaldı, anam ile babam yanında.